Arkadaşlar merhabalar. Yaklaşık 3 aylık bir ara verdim çekimlere. Bayağı uzun bir ara oldu. Ve bugün bir ilaçlama işiyle yeniden bir paylaşımda bulunmak istedim sizlere. Yaz sezonunda dediğim gibi biraz uzun bir ara oldu ama yani çekim yapacak pek fırsatım olmadı aslında, öyle söyleyeyim. Bugün zeytinlikte ilaçlama yapıyoruz. Babam şu anda ilaçlamayı yapıyor. Zeytin sineğiyle mücadeleyle ilgili ilaçlama bu. Artık daneler bayağı olgunlaşmaya başladı. Hatta ufak ufak kararma bile var yani. Şöyle belli belirsiz kararmalar bile başladı. Bir yandan sulamamıza devam ediyoruz tabii. Bu aralar sıklaştı biraz. Ve bir yandan da bitki gelişim düzenleyici ya da halk tabiriyle gübrelerimizi veriyoruz. Özellikle potasyumlu gübreler bu dönemde zeytinin tanelerinin daha iyi olgunlaşması, daha etli olması için işe yarıyor. Evet arkadaşlar, yani olgunlaşma özellikle aralarda bayağı var. Ama biz damlamadan, toprak altı damlamadan ne kadar sulama yaparsak yapalım, yağmur uzunca bir süredir yağmur yağmadığı için maalesef buruşma var. Çünkü ağaç illaki yaprağından almak istiyor. Dolayısıyla hani doğal yağmur gibisi yok. Evet, şimdi sıra başına geldik.
Sıra başında karıştırıcı alıyorum. Kapatmıyorum yani. Çünkü dönerli şartlar. O yüzden kapatmama gerek yok. İlaç makinesinde arkadaşlar sağda ve solda beşer tane yüzük açık, yüzük deniyor işte onlara da. Yani beşer fıskiye çalışıyor. Toplamda 10 tane. Çünkü şu an hem ağaçların geniş ve üzerindeki yükün fazla olduğu dönem. Dolayısıyla ilaçlamada da herhangi bir sıkıntı olmaması adına daha fazla açıyoruz. Erken dönemde mesela işte 3 yüzük falan açıyoruz, üçer tane. Ama şu anda artık 5'e çıkıyor. Arkadaşlar bu yıl işte zeytin fiyatları konuşulmaya başladı bazı sosyal platformlarda ama kötü niyetli ve algı yönetmeye çalışan bazı insanlar maalesef düşük fiyatlar paylaşıyor. Yani nacizane fikrim pek itibar etmemek lazım. Çünkü böylesi sorunların, sıkıntıların olduğu bir yılda ki verimler de çok çok yüksek değil. Fiyatların geçen yıldan daha geride olması <coughs> bence imkansız, yani normal şartlarda olmaması lazım. Yani bu konuda da biraz aslında uyanık olmamız gerekiyor. İlaç makinesi hakkında bilgi vereyim. İlaç makinemiz 2000 litrelik, 2 tonluk ve bir depoyla ortalama 25 dekar zeytinliği ilaçlayabiliyorum bununla. Buradan işte Frutteto videosunda bahsetmiştim. Şöyle göstereyim. Buradan hafıza tuşuna devir sabitlemeyi açtım ve şu anda işte şuradan görünüyor mu bilmiyorum ama 380 devir bölü dakika çeviriyor ve sabit hızla ilacı atıyorum. Hani bunu daha önce söylemiştim ben çalışmalarımda. Bu ne kadar suyumun kaldığını, ne kadar yere ilaçlama yapabileceğimi bu devir sabitleme sayesinde çok rahat tahmin edebiliyorum, yani öngörebiliyorum.
Sıra başına geldik. Şuradan karıştırıcıyı açalım. Evet, eski tip hani ok dediğimiz sabit, traktöre sabit bağlanan ilaçlama makinalarından olmadığı için tabi dönüşlerde bayağı rahat ediyorum. Çünkü böyle sabitlemeyi açayım. Çünkü normalde sabit oklu, yani traktöre sabit okla bağlanan bir ilaçlama makinesi olsaydı tabii ki sıra başlarında kapatmak, şaftı durdurmak ve yeni sırada yeniden şaftı açmak zorundaydım. Diğer türlü şaftı kırardı çünkü. Hatta hafif hafif dönüşleri bile tolere edemiyordu yani. Bu da yani kullandığınız ekipmanın parçalarının yıpranması demek, zaman kaybı demek, zaman zaman su israfı, ilaç israfı demek. Dolayısıyla böyle oynar başlı bağlantı noktası çok kullanışlı. Şöyle göstereyim onu da. Şuradan yan kollara bağlı. Tabii ki bu şekilde çok daha kullanışlı. Evet. Arkadaşlar bir yandan tane yükünü de göstereyim size. Mayıs'ın ikinci haftası falandı galiba. Aşırı sıcaklar olmuştu. Hatırlayacaksınız. O sıcaklarda aslında <clears throat> tam çiçek dönemindeyken bayağı bir dökme yaptı. Ama ona rağmen yani çok şükür yine yük üzerinde güzel. Yani şuradan şöyle göstereyim.
Evet arkadaşlar, bu ilaçlama işini burada bitiriyoruz artık. 4 sıramız kaldı. Bundan sonra hemen bugün akşamına damlamadan yine su açacağız zeytinlere. Çünkü dediğim gibi yani yapraktan bir yağmur son dönemlerde yağmadığı için alttan daha çok sulamamız icap ediyor. Bu şekilde artık son döneme giriyoruz. Yaklaşık olarak işte bir ay, 1,5 ay sonra, hatta 1,5 ay olmaz bile belki, sofralık hasadına başlarız. Yeni çalışmalarda görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kolay gelsin hepinize.